Caner'in dünyasına hayırlı günler diliyorum canım Türkiye'm. Bugün hastanedeyiz. Caner'in ufak birkaç kontrolü var. Onu yaptıracağız. Burası Gaziantep Şahin Bey Araştırma Hastanesi. Kısacası biz tıp fakültesi diyoruz. Büyük bir hastane, bayağı bir kalabalık. Şimdiden bir giriş yapacağım. Bakalım Allah rast getirsin. Gün içerisinde tekrardan ara ara çekim yapacağım zaten. Görüşmek üzere. Herkese selamünaleyküm. Şu anda biz hastanedeyiz. Sıra bekliyoruz Caner yanında. Caner'ciğim selam ver anneciğim. Annem ağzını kapatır mısın rica etsem? Bu arada maskeyi indirmiş. O kadar indirme diyorum. Dikkat et diyorum ama. Hastane...
Su içtim de anneciğim az önce.
Ha öyle mi Caner'ciğim? Hastanede bu arada mesafe kontrolü güzel yapılıyor. Kapının girişinden aynı şekilde. Burada oturma sıralarını da bayağı bir ayırmışlar. Güzel olmuş yani, fena değil. İnşallah sonrası sıkıntısız evimize gidebilmeyi nasip eder Rabbim. Şu anda sıra bekliyoruz. Rabbim rast getirsin inşallah. İçeri girmek için. Yine ara ara böyle çekim yapacağım size inşallah. Evet canlarım, şu anda gördüğünüz gibi bizim Caner'le hastane işimiz bitti. Git çıkış yapıyoruz. Caner'i bugün teyzesi kursa götürecek. Ahşap boyama kursuna götürecek. Orada bir tepsi boyayacaklar ya da artık ahşap ne vereceklerse bilmiyorum. Orada bir bugün güzel bir etkinlik var. Caner'i oraya bırakacağım şimdilik. Kaan da anneannesinde. Bu arada ben de bir dişçiye gitmeyi düşünüyorum. Çünkü dişim kırıldı. Çocuklara dişimi sıkmaktan bu pandemi döneminde dişim kırıldı. Onun artık nasıl yapacağız, nasıl olacak bilmiyorum. Bir doktora gidip gözükeceğim. Yani bugün yaptırabilir miyim? Net bir bilgim yok ama bakacağız artık duruma. Buradan çıkış yapıyoruz Caner'cim, el salla.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar elimde eşya olmasa abone olmayı yaparım dedim de.
Tamam, sorun değil Caner. Şu anda çıkış yapıyoruz. Görüşmek üzere diyorum. Evet, şu anda biz ablamın arabasındayız. Otobüsle ablama geçtim. Sağ olsun ablam bizi şimdi Caner'i Serdar'a bırakmış olduğu kursa götürüyor. Kursumuzun ismi Şekbel Kur'an kursu. Orada güzel eğitimler veriyorlar. Çocuklara etkinlik yapıyorlar. Bugün ahşap boyama varmış. Ahşap boyama eğitimi verecekler inşallah. Hem çocuklara değişiklik oluyor hem dini eğitim alıyorlar. Diyanet tarafından onaylı zaten kurs. Bakalım artık <laughs> Allah rast getirsin. Bugün böyle devam edeceğiz ve çok yoruldum gerçekten. Rabbim rast getirsin. Biraz biz geç kaldık ama yani hemen hemen bir ders başladı. Herhalde 1,5 saat oldu. Neyse, Neslihan bizi yetiştirecek inşallah. Sen vermek ister misin Neslihan'cığım? <laughs> Hayır diyor. Eymoş nerede? Eymoş. Teyzem aşkım.
Burada gördüğünüz gibi.
Ama yüzünü örtüyor. <laughs> Tatlı Eymoş'um benim aşkım oğlum.
Yüzünü örtüyor anne.
Şu anda gidiyoruz biz. Allah'ım rast getirsin inşallah. Ben kursun yerini de bilmiyorum.
Görüşürüz.
Neslihan o kursta bana gösterecek inşallah. Caner kuzeniyle geçen yaz devam ettiydi. Buraya gelmişti böyle sağ olsun hep ablam götürdüydü. Ablamın eşi götürdüydü. Ben ablama kadar getirmiştim. Şimdi bakalım. Gidiyoruz.
Şu anda gördüğünüz gibi güzel bir kahvaltım hazır. Ablam çaya da demlemiş, benim için hazırlamış. Ve karnım çok aç, hemen bir şeyler yemem lazım. Çünkü dişçi randevuma yetişeceğim. Her şey için teşekkür ederim Neslihan'cığım. Çok sağ ol. Oğluşu götürdüğün kursa. Bana güzel bir kahvaltı hazırladın. Allah razı olsun. Ellerine koluna sağlık. Tekrardan görüşmek üzere diyorum. Çok güzel.
Kalemleri koyuyoruz.
Ay Caner sen ne yaptın? Ay aşklarım benim.
Anne.
Güzel mi oldu? Mutlu oldunuz mu?
Babam gelir de arabaya.
Efendim.
Anne, biliyor musun biz hocalar gitmeyin dedi, biz gittik.
<laughs>
Kaçtık. Hocalar gelmeyin.
Caner ve Serdar'ı kurstan aldık. Bu arada benim ablam Neslihan.
Merhaba.
<laughs> Caner ve Serdar illa biz parka park istiyor dediler. Her ne kadar yok dediysek de bak çok ağladılar. Dayanamadık. Anne yüreği galiba. Bir 10 dakika hiç değilse dedik.
Evet.
Siz hemen parkta sallayalım. Bir 10 dakika izin verdik. Benim dişçi randevum bekliyor. Kız kardeşim de.
Benim evde temizliğim bekliyor.
<laughs> Ve biz çocukları şu an 10 dakikalığına bile olsa kurstan aldık, parka getirdik. Ne kadar vefalı anneyiz ya.
Ay evet, gerçekten de öyle.
Gerçekten örnek bir anneyiz, ben öyle düşünüyorum. <laughs> Ve dişimin ağrısı ilerlemeye başladı.
Evet.
Dişim ağrıyor. Dişimi sıka sıka. Hadi 10 dakika daha dedim, biraz daha dişimi sıkayım Caner'ciyim dedim. Bizimkiler nerede abla, görebiliyor musun?
Evet bak şuradalar kayıyorlar.
Maşallah. Bu arada burası şöyle göstereyim.
Evet.
Şöyle. Çok güzel bir manzarası var. Kavaklık Park burası. Şöyle. Hatta şu yolu kadar güzel ki burası yürüyüş yolu. Çok güzel bir manzarası var. Ben de manzara içerisine gireyim şöyle. Neslihan'cığım nasılsın tatlım? Biraz konuşalım mı?
Yorgunum.
<laughs> Kış temizliği yapıyorsun değil mi?
Kaç gündür temizlik yapıyorum, evet.
Kış temizliği yapıyoruz haliyle. Ben daha başlamadım ama ablam bir an önce başladı çünkü.
Evet.
Benim küçük çok yerlerde sürünüyor.
Evet. Bir de senin evin yönü çok güzel, serin yön.
Evet seriniyor.
Benim ev soğuyor.
Hemen şey oluyor. Soğuyor. Yerler soğuyor.
Benim ev güney yönü olduğu için <laughs> güneş yatak odasından doğuyor. Gün doğumu ve gün batımı galiba benim evin yönü. <laughs> O zaman evi hala soğumadı, hala sıcak. Yani hatta akşam gece balkon kapısını açtık, yattık. Camlar da açık. Volkan daha diyor ki mutfağın kapısını açalım mı diyor. Dedim oldu. <laughs> Hala ev soğumadı o derece yani.
Yok bizimki soğudu.
Kanun üzerine örtü örtü örtme diyorum ben şöyle, örtme diyorum diyor.
Aa, telefon çalıyor.
Tamam tatlım. Bu arada şöyle ben de biraz manzara çekeyim. Çocuklar nerede bakalım? Caner, Serdar.
Efendim.
Serdar nasılsın teyzeciğim? Video çekiyor. Nasılsın teyzeciğim?
İyiyiz. Bu parklar çok harika.
Harika mı?
Evet. Ama buradakiler kokuşmuş, bunlar hiç kokmuyor.
<laughs>
Hadi anne.
Caner'in benzetmelerine bayılıyorum ya.
Sen de bekle.
Oradaki oyuncağı sevmemiş, ona kokuşmuş diyor.
Kırmızı
Bu arada arabanın içerisinde çok güzel, ikisi de böğürdü. İlla park istiyoruz, park istiyoruz diye. Kıyamadık, getirdik.
Birlikte kayalım, ayaklarını uzat.
Allah'ım aşka bak, ayaklarını uzat. Oğlum siz artık büyüdünüz, o hareketleri küçükken de. Neyse hadi. <laughs>
Tutmasam yere fırlayacağım. Mavi. Mavi yapabilirim.
Serdar, Caner bir bana gelin bir. Bugün nasıl geçti gününüz?
Çok güzel. Arabada şu anda kaldı ama etkinliklerimiz.
Tamam, o arabada kalsın. Şimdi parktasınız çünkü. 10 dakika dedik. 5 dakikanız kaldı. Hadi gidin biraz daha kayın, çabuk gideceğiz.
Serdar!
Bu arada Kaan anneannesinde Beyza Nur teyzesi bakıyor. Annem de şu anda halk eğitime gitmiş. Halk eğitimi annemin kurs açılıyor. Daha benim kursla ilgili bir haber yok. Haber bekliyoruz. Öncelikle dikiş nakış mevşat öğretmenlerinin kursu açılıyor. Bizimkiler anadal olduğu için bekliyoruz artık. Bizimkiler yani mesleki eğitim olduğu için daha haber bekliyoruz. Yerler tayin edilecek inşallah. Caner'cim öyle yapma bebeğim. Bakayım. Dikkatli olun çocuklar.
Merdiven nerede?
Caner bak, salıncaklar çok güzelmiş. Şuradan sallanabilirsin. Gerçekten buranın parkı çok güzel. Her taraf yeşillik. Kavaklık Parkı'nı seviyorum. Şöyle şuradan karşıdan çiftler geliyor falan. <laughs> Ağaçlar o kadar çok eski ağaçlar ki. Yılların ağacı. Hatta artık yosunlaşmış ağaçların kökleri. Ne yapıyorsun Caner? Almayın yere attıklarınızı lütfen. Ben dişçiye geldim. Randevu tam olarak almamıştım. Böyle hani dişin ne olduğunu olmadığını bilmediğim için. Hani muayene edildim ama işlem için pazartesi günde kaldı. Çünkü uzun dedi. Benim maalesef ki dolgulu olan dişim çürümüş. O diş de kırıldığı için onun için işlemi bunu uzun dedi, muayenemi oldum. Caner'cim yapma anneciğim. O yönden artık pazartesi gününe kaldı. Pazartesi günü saat 9.30'da randevum var. Ve korkuyorum.
Çünkü dişimdeki ağrı cidden fazla. Nasıl sabredeceğim o zamana kadar da onu da bilmiyorum. Bakacağız artık. Allah rast getirsin inşallah. Bu arada ben yine kendi dişçimdeyim. Şöyle çekeyim. Şimdi anneme geçiyorum. Kaan annemde. Allah'ım ya yardımcım olsun benim şimdiden diyorum. Görüşmek üzere. Şu anda Volkan bizi dişçiden aldı. <laughs> Merhaba tatlım.
Merhaba canım.
Sağ olsun bugün o kadar çok yoruldum ki hastanede bölüm bölüm gez, oradan çık Caner'i kursa yetiştir, sağ olsun Neslihan yetişti. Şimdi de Volkan imdadıma yetişti. Dişçiden çıktım. Dediğim gibi randevum pazartesi gününde kaldı. Sabah saat 9.30'da pazartesi günü randevum var. Şu anda beni Volkan annemgile götürüyor. Kaan annem de teyzesinden Kaan kurabiye yapmak istemiş. Artık nasıl bir kurabiye yaptılar bilmiyorum. Oraya gidince orada bir çekim yapacağım. Sağ olsun Volkan beni anneme getirdi. <laughs> Çok yoruldum gerçekten. Belimin ayrıldığını hissediyorum artık. <laughs> Volkan'cığım teşekkür ederim hayatım.
Hadi. Son durak canım, hadi görüşürüz.
<laughs> Bak artık ben de çok yoruldum. Tekrar.
Kanalımızda kalın ve Cansu ve Caner'in dünyasını takip etmeyi ve beğenmeyi ihmal etmeyin lütfen.
Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın.
Evet. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler Beyza Nurcuğum. Bugün Kaan'a baktı gün boyunca. Sabah saat 9'da Volkan bıraktı. Şu anda saat kaç Beyza Nur?
4'e geliyor.
4'e, bence 4'ü geçmiş olması lazım. Bak.
Ay 5'e geliyor pardon.
Pardon ya, çünkü 4'te ben de.
Ya bizim saat durmuş.
<laughs> Yani dur bakalım saat kaçmış. 5'i çeyrek geçiyor tatlım. Sabah saat 9'dan bu saate kadar sayın bakıcımız Beyza Nurcuğum baktı. Sağ olsun. Ne yaptınız anneciğim bugün teyze? Ne diyorsun?
Ödev yap.
Ödev mi yaptınız?
Yaptım.
Oy kurban olurum. Sen yaptın mı? Mama yedin mi?
Yaptım. Burada.
Burada. Teyzesinden kurabiye yapmışlar. Beyza Kaan mı istedi kurabiye yapalım diye?
Aynen.
Neydi sana teyzesi?
Bak.
Kurabiye istiyoruz.
<laughs> Kurabiyemiş diyorum dedin sen.
Dedim.
O kurban olayım annem. Canım oğluşum. Hadi ye bakalım. Isırık al bakayım. Isırık al. Aferin oğluma. Afiyet bal şeker. Teyze, Beyza Nur teyzesi. Teşekkür ederiz oğluma baktığın için.
<laughs> Rica ederim.
Güzel kurabiyeler yapmış annesini, küçük oğluşuma. Değil mi annem? Teyze makarna yapmış. Güzel bir kahvaltı yaptırmış. Oy oy, çorabı da çok güzel. Kaan'ın üzerindeki çizgi film kahramanlarına şöyle bakalım bir. Beyza düzeltsene tişörtünü. Göstereyim. Bunlar neydi?
Daltonlu.
Dalton kardeşler. <laughs> Bakayım bir. Ay çok tatlı. Çok tatlı oluşumun kıyafetleri. Volkan'dan bunu mağazada gördük. Volkan demiş bunu alalım mı dedi. Tamam alalım dedim. Aşkım, Kaan, nasılsın anneciğim? İyiyim, seni yiyebilir miyim?
Hı, değil mi anne diyor bana Beyza bir şey öğrenmiş. Değil mi anne diyor. Sana dedi mi bugün?
Yok.
Değil mi anne diyor bana.
Bugün anneme anne dedi, bana anne dedi.
<laughs> Anneler çok etraflı.
Anne sana da Cansu teyze dedi.
Oh, inanmıyorum. Kaan, sen nasıl bana Cansu teyze dersin? <laughs> Babaannen Cansu teyze. Babaannesine Zerin teyze diyor. Zerin teyze nerede? Zerin teyze de hele. Evet söyle Zerin teyze de. Zerin teyzesi. Beyza Nur ellerine sağlık ablacığım. Çok güzel pastalar yapmışsınız.
Afiyet olsun.
Pardon, kurabiyeler yapmışsınız. Kurabiyelerimizi de şöyle çekelim. Ay ne güzel çatlamış. Nasıl güzel olmuş.
Çoğunu yediler.
<laughs> Yediler Caner'le beraber. Caner de gelir gelmez hemen saldırdı. Bu tepside kalanlar sadece. Teşekkür ederiz Beyza Nurcuğum. Cansu ve dünyasına
Caner'in abone olmayı unutmayın.
beğenmeyi ihmal etmeyelim.
İhmal etmeyelim.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.